Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Yine en özel haberleri yine en hızlı şekilde bizden almaya devam ediyorsunuz. Orman Genel Müdürlüğü'nde yaklaşık bir ay önce size toplu iş sözleşmesinin imzalanabileceğini, sendikanın davayı geri çekeceğini, Türkiye'de ilk kez hem memurlar haber nokta com web sitesinden hem Memurlar Haber YouTube kanalımızdan hem Kamu İşçi Haber Instagram sayfamızdan Türkiye'de ilk kez duyurduk ve yine duyurmaya devam ediyoruz. Şimdi de toplu iş sözleşmesi imzalanması için herhangi bir problem kalmadığını sizlere duyuruyoruz arkadaşlar. Orman Bakanlığı ile TİGEM işçilerinin uzun zamandır sendikaların sürtüşmesinden ötürü toplu iş sözleşmesi görüşmeleri yapılamıyor idi. Geçtiğimiz ay Türkiye'de ilk kez sizlere haber yapmıştık ve artık T İ S görüşmeleri yani toplu iş sözleşmesi görüşmeleri yapılabilir diye haber yapmıştık. Haberi web sitemiz memurlar haber nokta com'da duruyor arkadaşlar. Şimdi ise Türkiye Orman İşçileri Sendikası Genel Başkanı Birol Gök açıklama yaptı arkadaşlar ve haberimizi doğruladı. Artık T İ S yani toplu iş sözleşmesi görüşmeleri yapılabilir. İşte sendika Genel Başkanı'nın açıklaması arkadaşlar. Değerli orman işçisi kardeşlerim, on dört Eylül iki bin yirmi üç günü yani bugün görülmesi gereken dava Orman İş Sendikası olarak geri çektiğimizden dolayı mahkeme öne çekilerek yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde sonuçlanmış olup temyiz hakkını da kullanmadığımızdan dolayı temyiz hakkı dolayı Öz Orman İş Sendikası'nın sizler için yapılacak sözleşme için herhangi bir hukuksal engel kalmamıştır diyor Birol Gök arkadaşlar. Bakın burada Sendika Genel Başkanı'nın sosyal medya hesabından açıklaması böyle. Değerli orman işçisi kardeşlerim, on dört Eylül iki bin yirmi üç yani bugün görülmesi gereken dava Orman İş Sendikası olarak geri çektiğimizden dolayı mahkeme öne çekilerek yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde sonuçlanmış olup temyiz hakkını da kullanmadığımızdan dolayı Öz Orman İş Sendikası'nın sizler için yapılacak sözleşme için herhangi bir hukuksal engel kalmamıştır bilgilerinize diyor. Yani artık toplu iş sözleşmesi yapılabilir. Orman Bakanlığı'nda bilgisi olsun. Orman Bakanlığı ve TİGEM'de çalışan işçi arkadaşlar adına. Memurlar haber nokta com özel haberiydi bu. Ezgi Yılmaz yazdı. Bizi takip edin, hiçbir haberi kaçırmayın. Öncelikle YouTube kanalımızı takip edin ve videonun altında bulunan Instagram sayfamız Kamu İşçi Haber'i tıklayın, takip edin. Orada da özel haberler yapmaya devam edeceğiz. Toplu iş sözleşmesi öncesi sonrası bütün özel zamlı maaşlarınızı, ikramiyelerinizi, hediyelerinizi yine haber yapacağız. Takipte kalın arkadaşlar.